Ben de mümkün olduğu kadar olumlu konuşmaya çalışacağım ama ceviz sektörünün önünde hakikaten müthiş engeller ve zorluklar var.
Evet.
Bunları çok kısaca özetlemek e, gerekirse, e, birinci sıraya bugün e, verimi koyabilirim. Yani düşük verim. E, rakiplerimizle kıyasladığımızda kimdir rakiplerimiz? Büyük ölçekli e, Amerika, Kaliforniya, Güney Yarımküre'de Şili, e, son yıllarda Türkiye'ye bir dev gibi girmeye çalışan Çin.
Evet.
E, bu ülkelerle kıyasladığımızda maalesef verimimiz oldukça düşük. Bunun e, yani dekar başına, hektar başına bunun çok çeşitli sebepleri var. Burada detaya müsaadenizle girmeyeyim çünkü o çok uzun bir konu.
Tabii ki. Evet.
Ama birinci sıraya e, verimi koymak gerekiyor. İkinci sırada e, bu verimi de etkileyen e, ve son e, özellikle e, üç dört yıldır e, sektörümüzü ve tarımı e, önemli şekilde etkileyen bir iklim faktörü var. Yani dolu diyebiliriz, don diyebiliriz, kuraklık diyebiliriz, susuzluk diyebiliriz, e, ani hava değişimleri diyebiliriz. E, iklim değişikliğini çok hisseden bir sektör ceviz sektörü.
Evet.
E, üçüncü sıraya e, yani önem sırasına göre söylüyorum e, da olabilir ama girdi maliyetlerini koyabiliriz. Yani rakiplerimizle kıyasladığımızda Türkiye'nin bu son yıllardaki yüksek enflasyon, enflasyonist ortamında e, rakiplerimizle kıyasladığımızda girdi maliyetlerimiz maalesef oldukça daha yüksek kalıyor.
Evet.
E, e, kur baskısı, yani kurların üzerindeki baskı e, maalesef ve maalesef ithalatı çok cazip hale getiriyor. Yani üretime balta vuruyor ve bu özellikle e, ceviz ve badem için bunun altını çizerek söyleyebilirim.
Doğru. Evet.
E, Türkiye'ye ithalat edilen ceviz ve bademler son derece e, cazip ve e, düşük fiyatlara giriyor. Bu tabii tüketici için aslında çok da kötü bir şey değil. Çünkü e, burada tüketicinin çok elinde seçenekler oluyor.
Evet.
Ama tarımda, ceviz sektöründe, aynı şey badem içinde kendine yetmeye çalışan, çünkü cevizde kendimize yetmiyoruz.
Alternatif artıyor, doğru. Evet.
Bademde hiç yetmiyoruz.
Hiç yetmiyoruz.
Yani cevizin üçte ikisini ithal ediyoruz. Bademin yüzde doksanına yakınını ithal ediyoruz. Bu sene geçen ay yaşadığımız e, don sebebiyle badem sektörü neredeyse yerle bir oldu.
Doğru.
Cevizden çok daha fazla etkilendi. Ama ortaya baktığınız zaman e, yarım milyar dolara yakın bir e, cari açık çıkıyor ithalata baktığınızda.
E, neden e, bununla karşı karşıyayız? Neden e, stratejik planlama yapmayıp uzun dönemli on yıllık, on beş yıllık devlet destekli planlarla zaman içinde, bu böyle iki üç sene içinde olacak şey değil, kendimize yeterli hale gelmiyoruz. Bunlar tabii çok uzun konular. Ee, onun için e, çok mutlu muyuz derseniz e, pek mutlu değiliz sektör olarak.
Evet.
Biraz endişeliyiz. Çünkü e, bütün bu gelişmeler yatırımlarımızı çok etkiliyor, karlılıklarımızı çok etkiliyor.
Doğru.
Ee, ve e, ama pes etmiyoruz. Bakın bunun da altını on kere çizmek isterim.
Evet.
Ne dernek olarak, ne bahçe olarak, ne ben, ne e, sektördeki dostlar pes etmiyoruz.
Üreten değil mi? Çiftçi hiç kimse pes etmiyor. Evet.
E, pes etmiyoruz ama müthiş bir mücadele, mücadele veriyoruz. Yani bir nevi e, Kurtuluş Savaşı gibi bir şey. Yani iklimle mücadele ediyoruz, ithalatla mücadele ediyoruz.
Evet.
Bakın e, Kaliforniya ve Şili cevizleriyle yıllardır dans etmeye alışmıştık, rekabet etmeye alışmıştık. Son birkaç yılda karşımıza devasal bir Çin cevizi çıktı.
Evet.
Türkiye'deki e, endüstriyi neredeyse tamamen ele geçirdi. Bugün geleneksel tatlılarımızda büyük ölçüde aşuremizde, baklavamızda, güllaçımızda Çin cevizi kullanılmaya başladı.
Maalesef.
Şimdi bizim geleneksel tatlılarımızda ne işi var Çin cevizi diyorum ama e, gerçekler de karşımızda.
Mecburuz buna. Evet.
Çünkü çok ucuza mal oluyor. E, müthiş rekabetçi üretim yapıyorlar bizimkinin aksine. Müthiş bir tonaj çıkartıyorlar. E, bir buçuk milyon ton üretimleri var Taner Bey yıllık.
Bir buçuk milyon ton.
Yani bir buçuk milyar kilo. Şimdi e, Kaliforniya ikinci en büyük, bunun yarısı.
Çok, çok ciddi bir rakam.
Biz e, dördüncü, beşinci sıradayız ama çok düşük verimlerdeyiz. E, ve düşük verim ne demek? Düşük verim e, yüksek maliyet ve az karlılık. Hatta bizim sektörde zarar demek. Yani e, işte bunları bunlarla mücadele edebilmek için beş yıl önce derneğimizi hayata geçirdik.
Evet.
E, son derece harmoni içinde ve birlikte kenetlenmiş bir şekilde çalışıyoruz. Ama e, desteksiz, yani bireysel çabalarımız, hep aynı şeyi söylüyorum, yeterli olmuyor. E, devlet desteğine bu sektörün, tarım sektörünün ciddi ihtiyacı var. Yani bugün baktığımızda gayrimilli, e, özür dilerim, gayri safi milli hasılanın yüzde ikisinin tarım sektörüne normal şartlarda aktarılması lazım.
Gayri safi.
E, bugün baktığımızda gayri safi milli hasıla altmış trilyon civarında. Bunun da yüzde ikisini arttırdığınızda önemli bir yekün tutuyor. Fakat bugün e, destek olarak aktarılan yüz otuz yüz kırk milyar
yüz otuz beş milyar, evet, doğru.
Yani yüzde yarımın da altında. E, bir ülkede tarım olmazsa nasıl bir ülke olur? Nasıl kendimize yetebiliriz? Bütün bunları sorguluyoruz ama pes etmeden ve mücadeleye devam ederek, bunu da hani e, çok duygusal anlamda söylemiyorum.
Evet.
Hakikaten sektör müthiş bir mücadele gösteriyor. Çünkü önümüzde e, ciddi zorluklar var.
Evet, farkında, farkındayım ki o kadar güzel anlattınız ki zorlukları, nelerle mücadele ettiğimizi ama buna rağmen yılmadan bu işe nasıl gönülle bağlı olduğumuzu daha iyi anlatamazdınız herhalde diyelim.
Tabii.
Ee, Daha tabii konuşacak çok başlık vardır ama e, kısıtlı zaman diliminde e, ancak bu kadarını gündemimize alabildik diyelim. Dileriz e, bir gün o bahsettiğiniz bir buçuk milyon ton e, rakamına biz ulaşmış oluruz Ömer Bey ve biz bunun haklı gururunu yaşayarak sizinle yine sohbet gerçekleştiririz diyelim. Teşekkür edelim size. Bir kez daha kutlu olsun Dünya Çiftçiler Gününüz.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi yayınlar diliyorum.